Üçü de hela taşı olması hasebiyle bir tanesini klozete dönüşüm yapacağız. Çünkü yaşlılar, çocuklar daha rahat kullanabildiği için. Şimdi başlıyoruz. Eski taşımızı çekiçle kırmaya başlıyoruz. Berat Albayrak'ın da dediği gibi işte burası çok önemli. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki bir S var. Bunun amacı pislik buradan gelip bu şekilde dolanıp buradan gidiyor. Yani bir engele takılıp daha sonra gidiyor. Koku gelmemesi için, içinde su durması için. Şimdi biz klozete dönüşüm yaptığımız zaman klozetimiz de burada. Sizin için yan yatırdım. Klozetin de kendi içinde gördüğünüz bu şekilde bir S var. Şöyle bakın gösteriyorum. Aynı klozetin de içinde S olduğu için zaten bu parçanın burada olmaması gerekiyor. Klozet içinde S boru olduğu için bu işlevi zaten yapıyor. İçinde bunu da sürekli su duruyor. Koku gelmemesi için kendi içinde orijinalinden bir S var. Bir S de burada olduğu zaman iki tane S olunca pisliğin gitmesi, ilerleyen zamanlarda tıkanma yapması kaçınılmaz. Çoğu usta buna üşeniyor, yapmak istemiyor ama olması gereken budur. Şimdi buradaki S'i söküp iptal edeceğiz ki buraya düz boru yapacağız. Böyle dikeceğiz borumuzu. Klozetin kendi taşımızı kırdık, toprakları boşalttık. Altındaki S sifonu çıkarttık, iptal ettik. Buraya sistemimizi bu şekilde ayarlıyoruz. Hiç kapalı dirsek kullanmadık. Açık dirsek kullanarak buradan da bir süzgeç koyacağız klozetin kenarına. Provamızı yapıyoruz. Şimdi süzgecimizin geleceği yeri işaretledik. Fayansımızı denk getirdik. Orayı kare şekilde çıkartıp fayansın üstüne gelecek şekilde hazırlıyoruz. Evet, süzgeç koyacağımız fayansı tam kare şekilde çıkardık. Yanlarını fazla kesmedik. Genelde şu uçlarını sprey taşını fazla vururlar. Fazla keserler. Tam kare pencere şeklinde yerine kestik. Şimdi oturtuyoruz. Yerine oturttuk. Klozeti duvara yakın deposunun tam sırta değmesi için öncelikle yaptığınız yerin ölçüsüne göre ayarlamamız gerekiyor. Bunu ayarlamak için de klozetimizi hazırladık. Deposunu yaptık. Düz bir zemine koyduğunuz zaman bakın şöyle tam arkasını sıfırladık. Metreyi tutacaksınız. Deliğin bittiği yer gördüğünüz gibi bakın kaç geliyor? 13 santim. Yani delikten sonra duvara değmesi için 13 santim daha pay var. Ona göre ölçünüzü alıp borunuzu kesip klozeti yerine oturtacaksınız. Evet, ayarladığımız borumuzu yerleştirdiğimiz zaman bu da kara conta. Bunu biliyorsunuz yönü var. Sağa sola dönebiliyor. Taktığımız zaman şöyle baktığımız zaman arkada duvarda 14 santim boşluk var. Arkadan 14 santim boşluk var. Duvar ile borunun dibinde 14 santim boşluk var.